Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Arkadaşlar, bakın, Survivor Series ne demek biliyor musunuz? Kasım ayı. Survivor Series iki bin yirmide ben tekrardan güreş izlemeye, W W E tekrardan bir bakmaya, dur bakayım ne oluyor lan burada falan demeye başladığım zaman, yani tam üç yıl önce Survivor Series'de üç yıl önce ben tekrardan geri döndüm buralara ve içerik üretmeye ufak ufak başladım. Şimdi hiç vakit kaybetmeyeceğim. Birazcık hızlı olabilir bu tahminlerim. Çünkü zaten beş tane maç var Survivor Series War Games'te. Öncelikle Survivor Series War Games ne zaman? War Games bu cumartesiyi pazara bağlayan sabah diyeyim artık. Gece değil, dörtte. dörtte olacak. Ona göre şimdiden kendinizi hazırlayın. Yılın son Premium Live Event'i. Güzel şeyler umarım olur. <laughs> Bilemiyorum. Yani biz, ben gece üç buçuk gibi falan herhalde yayını açarım. Hiç böyle şey kick-off, kick-off falan eskiden böyle bir buçuk saat önceden, bir saat önceden açıyordum. Artık dayanamayabilirim çünkü hem çalışıyorum ekstradan ki o sabah işim var. Yani muhtemelen uyumadan işe gideceğim zaten. Ona göre haberiniz olsun. beş maç duyuruldu. Gelin bakalım. Bunlar da tahminlerim neler. Şimdi ilk maç burada zaten. Intercontinental Şampiyonu Günther'in. Ee, tahminimi direkt söyleyeyim ben. Hiç şu an tahtayı kullanmayayım. Çok apar topar yapmam lazım. Günther Miz. Ben bu maçın çok güzel olacağını düşünüyorum. Feud'u bir yerden sonra iyi şekilde ilerletmeye başladılar. Mikrofona dayadılar bazı şeylere. Ve orada zaten Miz çok güzel üstünlük de kurabiliyor. Ama derken Günther geçen en son şovda bayağı meydan okudu. Çok iyi konuştu. Sen palyaçosun dedi. Sen anca entertainer olursun dedi. Örnek aldığın iş, kişiler entertainer'dı. Sen de anca onlar gibi olursun dedi. Pardon. Bayağı bir Miz'e şey yaptı yani. Giydirdi. Miz de dedi ki ben buralarda yirmi senedir varım. İdollerimi örnek alıyorum. O şekilde ilerliyorum. Ben bu kemeri boşu boşuna sekiz kere kazanmadım. dokuzuncu da zaten Jericho'nun rekoru. Senden bu kemeri alıp dokuzuncuyu da yapıp ondan sonra artık full rekora gideceğim falan filan dedi. Miz T V'de karıştı ortalık. Tabi ya burada Günther'in şeyi çok etkiliydi. Mikrofon yeteneği çok etkiliydi. Zaten çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Ve bunu Miz'in de hani bu kemerdeki tarihteki en iyi kişilerden biri olduğunu da iyice vurdular. Ön plana çıkardılar. Yüzüne vurdu Günther'in. Ama bakalım ne olacak şimdi. Günther'in bireysel ilerlemesi de güzel. Kaiser'le şey takılıyor çünkü Vinci oralarda. Miz'le böyle birebir şekilde ilerleyip <coughs> maçının da güzel olacağını tahmin ediyorum.
Şimdi benim bu maçtaki tahminim Gunther'in kemeri koruyacağı yönünde. Ee, ben o kişinin Miz olacağını düşünmüyorum. Miz sonuçta evet ya şu da çok güzel. Şu detayı da atlamamam gerekiyor. Miz nasıl böyle pislik bir karakter ya. Bunu böyle face olarak sergiliyor, çok güzeldi. Low low vurdu, ondan sonra da bir böyle çekti ya böyle. Bunlar çok güzel detaylar. Benim hoşuma gidiyor doğru söylemek gerekirse. Gunther bu maçı kazanıp yoluna devam eder. Benim bu maça hype'ım kaç biliyor musunuz? Ben bu maçı e, böyle bir check yapacaktım. Şu an yapamıyorum. on üzerinden bu maça beklenti olarak, hype olarak kaç veriyorum? E, herhalde bir yedi veririm ya. yedi veririm çünkü hem ring içi olarak güzel olacağını düşünüyorum. Hem de etki olarak güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Sonuçta e, War Games'teki War Games maçları dışında böyle çok fazla umursanan birebir singles maçlar yok yani. Ama bu onlardan biridir bence. Evet, sıradaki maçımız Santos Escobar Carlito. <coughs> Şimdi bu ikisinin bir Premium Live Event'e maç yapacak olması bir sürü kişi tarafından eleştirildi. Çünkü apar topar bir heel turn, yani eğer buraya yetiştirilecekse bir heel turn, Carlito ile bir yüzleşme, diğerlerine ihanet derken hadi burada maç. Bu bir haftalık şov maçıdır diyenler var, hak veririm. Bunu biraz daha pişirip bir aylık bir feud'un ardından e, gerçi aslına bakarsanız da neredeyse bir ay olacak yani. Evet, bir ay olmadı, üç haftalık bir feud oldu yani. iki hafta diyelim. Çünkü üç hafta önce Crown Jewel'da muştayı şeye koydu. Ring'e koydu. Değişik bir şey. Yani Santos Escobar demedi ki ben onu bilerek koy, koydum oraya diye. Bunu bayağı açıklamadı yani. İtiraf etmedi. Birden insanlar o işte oraya bilerek koydu, bilerek yaptı falan filan diye üstüne gittikten sonra Santos Escobar da tamam lan falan dedi. Belki bilerek yaptı, belki gerçekten salaklığına geldi yani. Ama bir şekilde heel karakterini bu şekilde beslemeleri benim hoşuma gitti. Legado del Fantasma, Legado müziğiyle gelmesi yine güzeldi. Uzun zaman sonra L W O müziği dışında ki L W O'ya ben e, ön ayak oldum. Rey Mysterio geldi, lider oldu, takıldı falan dedi böyle. Oralardan da haklı kendince. Hepsini itti. Bütün L W O'yu ve en sonunda Carlito ile burada maça çıkacak. Carlito'nun ben performansını çok beğenmiyorum. Bunu Pro Wrestling Studio'da da konuştuk. Kero da bunu söyledi. Ben de aynı fikirde olduğumu söyledim. Carlito'nun performansını umarım yükseltebilecek bir maç olur. Santos Escobar zaten hani karşısındaki rakibi yükseltebilecek biridir. Onu daha iyi gösterebilecek biridir. Umarım böyle bir şey olur. Burada benim tahminim, ben bu maçı Santos Escobar'ın kazanacağını düşünüyorum. Tam hazır heel olmuşken, arkasına da rüzgarı almışken Carlito'yu falan ya, imkanı yok. Bu maça banko yani. Yatırım tavsiyesi değildir ama evi Şey değil mi? Sınıfın fotokopi parasını Santos Escobar'a basarım yani. Devam. Ha, maçı beklentim de on üzerinden sırf Santos var diye dört yani. üç ya da üç değil mi? Çok da beklemiyorum yani. Şimdi burada yani o maçta Carlito Santos Escobar maçında en beklediğim şey Santos Escobar'ın girişi. <laughs> Öyle yani. <coughs> Ve son birebir maç. Rhea Ripley, Zoey Stark, Kadınlar World Şampiyonluk maçı. Uzun uzun konuşmaya gerek yok. Zoey Stark'ı beğeniyorum. Ancak bir türlü bana şirketteki tepe kadın güreşçilerden biri olacak vibe'ını vermiyor. Bana vermiyor ama şirket veriyor. Şirket diyor ki evet biz bunu buraya getireceğiz. Belli ki. Trish'le falan takıldı. Yani büyük isimlerle olaylara girdi. Becky Lynch'tir, Trish'tir falan. Ve ondan sonraki dönemde de artık hedefi büyük yere dikti. Kemere dikti, Rhea Ripley'e dikti. Ancak Rhea, Rhea Bloody Ripley, Zoey Stark'ın e, performansından etkilenmiş olsa da bu maçı kazanacaktır. Benim bu maçı beklentim beş. Rhea Ripley olduğu için yükseltemiyorum. Kimse kusura bakmasın. beş bile değil hatta lan. dört diyorum. Evet dört. Açık açık söylüyorum. dört bekliyorum yani. Rhea Ripley Zoey Stark maçının güzel olacağını düşünüyorum. Ancak kemeri Zoey Stark'ın kazanamayacağını düşünüyorum. Ben tahminim Rhea Ripley. Yani Rhea'nın karşısına böyle gerçekten kazanabileceği bir rakip çıkar. O zaman söylerim. Bu da ya belli değil mi arkadaşlar sizce? Rhea Ripley şu an gerçekten öyle bir noktaya geldi ki belli ki Rumble'ı kazanan kişi kim olursa gidip WrestleMania'da bu kadını yenecek. Bence böyle olacak yani. Hikayesi bu. <coughs> Devam edelim. Şimdi geldik Kadınlar War Games maçına. Bir tarafta Bianca Belair, Becky Lynch, Charlotte Flair, Shotzi. Evet böyle oluyor. La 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 diye çıkıyorsun. He diye iniyorsun ondan sonra. Diğer tarafta Damage Control var zaten. Onun yanında Kairi Sane ve Asuka. Şimdi Japonları bir tarafa aldınız ve Bayley'i koydunuz. Zaten iletişim problemi yaşıyorlar. Bayley o kadar belli ki kısa süre sonra face olacağı. Hatta çok büyük bir iddiada bulunuyorum. Bu böyle devam ederse Bayley gider Royal Rumble'ı da kazanır. Evet, ben böyle düşünüyorum. Olabilir yani. Ha oradan Rhea'ya gider mi? O birazcık sıkıntılı. Yani onu dedim ya şimdi. Yani Rumble'ı kazanan kişi Rhea'ya gidebilecek gibi duruyor dedim ama bu sefer de Rumble'ı kazanacaklardan birinin ben Bayley olduğunu düşünüyorum. Hiç belli olmaz. Aa, kimler kimler. O gelebilir. Yani mesela Jade Cargill diye bir gerçek var şimdi. Kusura bakmayın. Jade Cargill Rumble kazanıp Rhea Ripley'e gidebilir. WrestleMania kırkta çok büyük bir maçtır o bakarsan. Bu maça dönecek olursak. Burada birazcık işler gergin. Şimdi şu ikili Damage Control arasında zaten bir gerginlik vardı. Kairi Sane geldiğinden beri Bayley sanki birazcık dışlanmış gibi hissediyor kendini. Asuka da geldi Japon. Hadi Allah'ım ne oluyor buralarda? Diğer tarafta ise tamamen random şekilde. Bir süredir bunlarla muhabbeti olanlar birleşti. <coughs> Becky'yi çağırdılar. Shotzi de zaten promosyon.
Shotzi'de ne vardır ben bilmiyorum yani. Bunu konuştuk Pro Wrestling Studio'da. Onu da dinlemediyseniz gidin dinleyin diye söylüyorum. İzleyin, çok keyifli oldu yani son program. yirmi dördüncü bölüm. Shotzi herhalde galiba arka alanda Triple H'in bir şeyini gördü. Hani Stephanie'nin ya da Vince'in kulağına gitmemesi gereken bir şey gördü. O yüzden buralarda böyle torpilli şekilde takılıyor gibi geliyor bana. N X T'de daha iyiydi, buralarda niye değil bilmiyorum. Bunu hep sorguladım. Face taraf çok üstün duruyor. Çok güçlü duruyor. Ve benim tahminim bak, bu maçı beklentim ben ring içinde güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden yedi bekliyorum bu maçı. Bayley üzerinden bir şey dönecek. Bayley buralarda ihanete mi uğrayacak? Bir dramaya mı kurban gidecek? Bir şey olacak ve face taraf bence bu maçı kazanacak. Bana öyle geliyor. Bir şekilde kazanacak. Ve şöyle bir bakıyorum da hani kim pinlenir diye onu düşüneyim dedim. Herhalde bir Bayley pinlenebilir. Bayley üzerinden diğerleri sen ne yaptın falan deyip Japonlar buna üçü bir arada haydi harakiri falan bir, şey, <laughs> bir şeyler çekebilir yani, anladın mı? Shoryuken falan, ondan sonra kafes içinde Bayley'e yardım eden bir Becky Lynch, Charlotte Flair belki görebilirsin. Bilmiyorum, bir şeyler olabilir. İşte göreceğiz. <coughs> Maça beklentim yedi. Tahminim de face takımın kazanacağı yönünde ki drama dönecektir. Ve geldik main event'e. Bireysel olarak baksanıza. Ya bu arada ben bu görseli aldım da Randy Orton duyurulmamıştı ya. Dur neyse, kusura bakmayın. Randy Orton'un görseli de yükleriz buraya. <laughs> Randy Orton duyurulmamıştı, kusura bakmayın. Hatta Drew McIntyre da duyurulmamıştı. Neyse. Hadi görmemezlikten gelin. Bu maça beklentim direkt söylüyorum sekiz. Evet. sekiz beklenti olmasının sebebi de bireysel olarak çok iyi güreşçilerin burada olması. Çok rahatsız olduğum şeyler var. Seth Rollins'in World Heavyweight şampiyonu olarak bu takımın Team Cody olarak herhalde <coughs> hani anons edilecek olması falan. Cody sonuçta topladı bazı kişileri falan. Doğru. Burada Judgment Day var. Judgment Day'in bütün üyeleri burada. Ve bunlara ek olarak Drew McIntyre eklendi. Drew McIntyre dedi ki ben Judgment Day'e katılmadım dedi. Judgment Day bu maçta tarafında olacağım dedi. Diğer tarafta Sami Zayn, Jey Uso, Cody Rhodes, Seth freaking Rollins ve Cody'nin çağırdığı bir Randy Orton geliyor. Şimdi Randy Orton'un burada kapı açacağı bir, bir sürü olay var. Bir, Sami ile geçmişi var. Mevzulardan dolayı. Bloodline, Bloodline. İki, Jey Uso. Bizzat Jey Uso. Jey Uso zaten Randy Orton'un sakatlanmasına sebep olan kişilerden biri. Bloodline'ın içinde en ana parçalarından biri. Ki zaten Randy Orton'un geleceğini duyurduğu zaman Cody Rhodes, Jey Uso biraz ulan falan oldu böyle. Hatta hatta unutmayın, Jey Uso bir fotoğraf paylaştı Bloodline'la imzalı bir posteri. Güzel zamanlarda diye.
Bunlar güzelken. Öyle bir şey paylaştı. Unutmayın. Seth Rollins var ve Cody Rhodes var. Ki Cody ile de geçmişi var Randy Orton. <coughs> Randy Orton niye burada bir drama yaratmasın? Niye Jey Uso'ya R K O çekmesin? Hatta ve hatta Rhea Ripley gelip Rhea ile Randy Orton arasında bir R K O belki bilmiyoruz. Her şeyi geçtim. Cody Rhodes'la bu adam feud'un başlangıcına girebilir. Bilir. Şimdi ben bu maçı sekiz bekliyorum dedim. Judgment Day tarafında da Damian Priest'in Money in the Bank olduğunu unutmayın. Bu maçta bir cash-in denemesi olabilir. Maç içinde de olabilir. Maçtan hemen sonra da olabilir. Hatta bu dramaya kapı açarak Damian Priest ben liderim tavırlarını Judgment Day'in al lidersin diye, bir an YouTube'da olduğumu unuttum. <laughs> Al lidersin diye ona saldırarak bunu bitirebilirler belki. Haberiniz olsun. Buralar değerli, buralar önemli. Çok şey olabilecek ve ring içi olarak ben bu maçın çok iyi olacağını düşünüyorum. Geçen seneki maçtan daha iyi bir maç. Drama olarak geçen seneki bambaşka bir noktadaydı. Bu sene buradan drama çıkacak. Kafadan üç dört kişi ve olay var yani. Anladın mı? O yüzden bunları yapın. Güzel bir cash-in denemesi olabilir ki yılın son Premium Live Event'i bu denenebilir. Hatta hatta cash-in olup bu geceyi ne bileyim Damian Priest tam mesela Seth Rollins'e girecekken Judgment Day şey yapar bunu. Şşş, olmasaydık sen buralara gelemezdin tarzı bir söylemli mesela bunu engelleyebilirler ki Damian Priest belki yolunu ayırır. Bilmiyorum. Güzel şeyler olacak abi. Gerçekten güzel şeyler olabilecek bu maçta. Eminim yani. Ancak ve ancak söylemem gereken bir şey var ki insanlar C M Punk bekleyecekler. Chicago'da C M Punk, C M Punk, C M Punk tezahüratları olacak. C M Punk gelmediği zaman da insanlar bok gibi şov. Allah belanızı versin. Niye getirmediniz? O zaman niye bizi hype'ladınız? O zaman niye her yerde C M Punk'a e, işte göndermelerde bulundunuz falan diyecekler. Haklılar. W W E bu kadar bokunu çıkarmasaydı böyle olmazdı derken C M Punk geliyormuş falan. <coughs> Arkadaşlar aynı gün yanlış bilmiyorsam A E W Collision, Rampage falan böyle bir şey yapacaklar Survivor Series'e karşılık olarak. Olacak o gün, unutmayın. O gün eğer C M Punk A E W'ye geri dönerse siz hadi olayları görün. Hadi siz olayları görün diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ben. Arkadaşlar ben Twitch'te canlı yayında olacağım. Cumartesi pazara bağlayan gece, haberiniz olsun. Bir aksilik olmazsa şu an ben bu videoyu herhalde hangi gün, ama ben bunu cuma yayınlıyorumdur. Tabii cuma günü. Ee, bugün de bir aksilik olmazsa sekiz gibi falan şey izleriz. Ee, Survivor Series maçlarını izleyeceğimiz bir yayın olacak. Yani iki gün yayın olmuş olacak. Ee, aslında üç gün yayın olmuş olacak. Ben şu an bunu çekerken Perşembeyi zaten yayını yaptık. Cuma günü Survivor Series maçları izleyeceğiz. Bir aksilik olmazsa gelin Twitch'e. Olduysa da kusura bakmayın. Şu an bir gün önceden çekiyorum bunu. Ve cumartesiyi pazara bağlayan gecede Twitch'te Survivor Series'in ta kendisini izleyeceğiz. Ona göre herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Destekçilerime çok teşekkürler. Benim için çok önemli çünkü. Kendinize iyi bakın.